Söyle bakalım Medet iki.
Ee, nasılsınız Hülya Hanım? İlk önce onu soralım.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Bugün çok iyiyiz.
Hülya Hanım, ben biraz farklı konuşacağım. Neden farklı konuşacağım? Ben e, seksen bire dört tertip Hakkari Albayrak Aktütün Karakolu gazisiyim. Bugünün bende çok özel bir yeri var.
Bilmiyorduk. Alkış, bilmiyorduk. Bir gazimiz var şu anda stüdyomuzda.
Ben
Bilmiyorduk. Önemli bir şeymiş çok.
benim e, organlarımın yüzde kırkı alındı. E, damarlarım yapay. Artı bacağımda platin var. E, roket atar saldırısında yaralandım. Ama söyleyebileceğim, söyleyebileceğim tek bir şey var. Ee, bu vatan için organlarımı değil, kanımın son damlasına kadar tekrardan vermeye hazırım. Bugün benim için çok özel bir gün. Konuşamıyorum. O çok konuşan Medet böyle bir günde konuşamıyor.
Çok özür diliyorum. Şu anda ne hissettim biliyor musunuz?
Çok çok özür diliyorum herkesten. Gözyaşlarımı tutamadım. Ben e, arkadaşlarımı toprağa verdim. Ama bu topraktan bir karış kimseye vermedik. Vermeyeceğiz de.
Şu anda ne düşünüyorum biliyor musunuz? En azından Medet burada bunları bize söyleyebiliyor, konuşabiliyor. Bir de düşünün ki bağrı yanık analar, bağlı, bağrı yanık babalar var. Evlatları şehit olmuş. Bugün biz burada bunları konuşuyoruz. Bir de onların acısını hissedebiliyor musunuz? Bu vatan için, bu vatan uğruna verdiği çocukları için onların acısını duyabiliyor musunuz? Ben burada onları hissediyorum şu anda. Çok teşekkür ediyoruz Medet. Yani ağlamayayım diyordum. Niye beni ağlatıyorsunuz? <laughs> Ağlatmayayım.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar Yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.